Anti-aging check-up tabii çok önemli. Özellikle sağlığın korunmasının çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bizlerin iki tür yaşımız var. Bir kronolojik yaş dediğimiz yaş, doğduğumuz andan itibaren şu ana kadar geçirdiğimiz yılları saydığımız kronolojik yaş, bir de biyolojik yaşımız var. Bu ikisi birbirinden farklı olabiliyor. Aynı kronolojik yaşa sahip iki insanın karşılaştırdığınızda birinin daha hızlı yaşlanmış, birinin daha az yaşlanmış olduğunu siz de belki bakarak görebilirsiniz. Dolayısıyla burada temel amacımız aslında yaptığımız anti-aging check-up'la bireylerin biyolojik yaş alma hızlarını yavaşlatmaya, mümkünse durdurmaya, geri döndürmeye çalışıyoruz. Burada yaptığımız çok önemli tavsiyelerden birisinin şu olduğunu söylemek isterim. Son zamanlarda yapılan çalışmalarda özellikle demir depolarının yüksekliğinin yaşlanmayı çok hızlandıran bir faktör olduğu biliniyor. Kadınlar bu anlamda şanslı çünkü onlar adet kanamasıyla her ay kan kaybedebiliyorlar belli oranda ve o kanda biz yaş aldıkça biriken, tam olarak ne olduğunu şu an belki bilimsel olarak da bilmediğimiz birçok faktör var ve bu biriken faktörler bizim yaşlanma hızımızı artırıcı etki gösterebiliyorlar ve yaşa bağlı birçok hastalık için majör risk faktörü olabiliyorlar. Dolayısıyla bu kanda biriken şeylerin sulandırılması, atılabilmesi gerekiyor. Bu da ancak kan bağışı yoluyla olabiliyor. Erkekler o yüzden tıbbi durumlara engel değilse mutlaka düzenli kan bağışı yaptırmalarını öneriyoruz. Kadınlarda menopoz sonrası artık adet kanaması durduğu için kan bağışı öneriyoruz. Ve bu anti-aging kapsamda da az önce bahsettiğim değişik check-up paketlerimiz içerisinde bulunan testlerin tamamının neredeyse anti-aging anlamında çok önemli rol var. Onun dışında yine yaşlanmaya özgü anti-aging dediğimiz ayrı bir check-up paketimiz de var. Orada çok daha kapsamlı birçok mikrobesinlere baktığımız, hormonlara baktığımız, yaşlanma ilişkili olabilecek veya işte ağır metal birikimine baktığımız gibi çok kapsamlı bir check-up paketimiz var. O pakette de insanlara sağlıklı yaşamları konusunda mevcut yaşlanmalarını engelleyebilecek mevcut durumların tespiti ve onların giderilmesine yönelik onları geri döndürecek bir takım tavsiyelerde bulunuyoruz.